Yok. Paramız da var, paramız pulumuz da var. Önemli olan bu ihtiyacı hissedip ona para ayırabilmektir. Bütçeni ona göre ayarlayacaksın.
Sayın Valim, bu akşamki programda mesela da veya okul gecelerinin hepsinde şu anda sorun yaşıyoruz. Mesela kişisel olarak benim tesisatı korumazsam okullarda durumları görüyorsunuz. Yorumunuzu alabilirim. Bu gece mesela yıl boyunca çocukların çalışmalarının hepsi ne oldu? Heba oldu. Neden koskoca Durağan'da ne ilçe milli eğitimde ne kaymakamlıkta ne belediyede seslendirme yok? Bunun cevabını istiyoruz sadece.
Gelecek sene olacak.
Gelecek sene ne olacak?
Ses düzeni olacak.
Hangisinde? Yani sizin bir vali olarak yorumunuzu istiyorum. Yani seslendirme problemimiz var.
Gelecek sene olmaz.
Yani artık zaten bu sene kapandığı için
He.
Bir dakika. Gelecek sene Ali Bezirgan yok. Ne yapacağız peki? Olur mu öyle şey?
gelecek sene Ali Bezirgan olması gerekmiyor. Ses düzeni olacak. <laughs>
Mesela bu akşam çocukların sırtında, çocukların üzerinde bu akşam yaka mikrofonu olsaydı, değil mi? Bir yaka mikrofonu olsaydı çocuklar daha rahat bir çalışma yaparlardı.
Hayırlı akşamlar.
Yani emekleri boşa gidiyor.
Şimdi
Yani
kısacası şunu söyleyeyim. Aslında ben bu ses düzenini birkaç kez almak için girişimde bulundum.
evet.
Almayı da planladım. Yani halk eğitime vereyim istedim. Her türlü ihtiyaçlarda oradan temin edilsin. Yani gerek kaymakamlığa lazım olur, gerekse diğer okullarımıza lazım olur. Bu kullanılsın dedim. Hatta bir fiyat araştırması da yapmıştık. Yaklaşık en iyisini 7,5 milyar civarında bir rakam çıkmıştı. Ben onu alacaktım. Sonunda vazgeçtim almaktan. Çünkü dedim nasıl olsa Milli Eğitim 225 milyar lira para alıyor şeyden, bankadan. 10 milyarını ayırsın alsınlar dedim.
Neden alamıyor peki?
Ama alınmadı. Şimdi biz yeni alternatifler arayacağız. Alacağız.
Yani seneye çocuklarımız artık tesisat okullarımızda,
Önümüzdeki sene bu tür problemleri görmeyeceksiniz. Bu yaz döneminde bunu halledeceğiz.
yani önümüzdeki dönem milli eğitimle ilgili olan bütün sorunlarımız çözülmüş olacak mı? Onun şeyini alıyoruz.
Hayır. Milli Eğitimle ilgili her sorun çözümlenirse Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ihtiyaç kalmaz o zaman. Milli Eğitim'in sorunları bitmez.
Bitmez diyorsunuz değil mi?
Evet.